Merhaba herkese, selamünaleyküm hanımlar. Tuba İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizler için bu pudralı yazmaya şöyle sıralı hem de yapımı kolay, gösterişli bir model hazırladım. Onun anlatımını yapacağım. Evet, yeni başlayan arkadaşlarım da denerse gayet güzel ve gösterişli bir model. Hanımlar, bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum ve desteklerinizi bekliyorum. Evet, ben şöyle hemen ip gizleme tekniğiyle başlıyorum. Belki videomu ilk defa izleyen arkadaşlarım olur. Onlar için de bir öneri olur. Sizler için elimden geldiği kadar iğne oyası teknikleri hakkında bilgiler vereceğim. Evet, hemen ipimi zürafamın üzerine koydum. Üstünden şöyle ipim altta kalıyor. Tek ipimi zürafamın üzerine attım. Çift ipimi de alttan bir kez atıp düğümümü yaptım. Evet, bu ipimizin yönü sağ tarafta kalıyor hanımlar. Şu şekilde onu şimdi içine gizleyeceğim. Hemen yan taraftaki zürafaya geçiş yapıyorum. Zürafa yaparak şu şekilde bu iki ipimi burada birleştiriyorum. İçine hemen düğüm atarak dönüş yapıyorum. Düğümümü sol tarafa çekiyorum. Şu şekilde içine yapacağım pırpır sığsın. Evet, şuradaki fazlalık ipimi kesebilirim. Kökünden keserken de dikkatli olun hanımlar, oyanızı kesmeyin. Evet, şimdi buraya bir tane pırpır yapıyorum. Yine pırpırımın boyu çok büyük değil, kibar bir pırpır. Tepesine düğüm attım. Hemen alta iniyorum. Yine tekrar bir pırpır ve tepesine düğüm atıyorum. Şimdi buraya bir tane minik pırpır yapacağım. Pırpırımın tepesine yine küçük bir pırpır yapacağım şu şekilde. Küçük olacak arkadaşlar, minik. Evet, hemen tekrar alta iniyorum. Yalnız bu inişi yaparken hanımlar şurayı iyice gerdirin şu şekilde. Şurada görüntü kalmasın. Şimdi tekrar pırpırımı yaptım. Tepesine düğümümü atıyorum. Hemen yine aynı yere indim.
Evet, alt modelimiz bu şekilde. Hemen devam ediyorum şuradan. 1 2 3 4 ve 5 tane zürafamı yaptım. 6. zürafamın içine hanımlar dönüş yapıyorum. Şimdi buraya da pırpır yapacağım. Bu şekilde yine pırpırlarımın boyu aynı boyutta. Tepesine düğümümü attım. Hemen tekrar alta iniyorum. Aynı şekilde buraya da pırpır. Evet, şimdi iki tane zürafamı boşluk bırakacağım. Üçüncü zürafamın içine dönüş yapıyorum. Yine buraya bir tane pırpır ve tepesine düğüm atıyorum. Şimdi buradaki kanadıma geçiş yapacağım. Şu şekilde düğüm atarak. Evet, şimdi buradaki kanadımın içine pırpır yapacağım. Kanadımın içinden geçerek pırpır yaptım tepeye. Tepesine düğüm attım yine pırpırımın. Hemen şuradaki boşluğa iniyorum. Yine aynı yere bir pırpır yapıyorum. Tepesine düğüm atıyorum. Aynı yere inip kanadımı oluşturuyorum şu şekilde. Tekrar buraya iniyorum hanımlar, şuraya. Hemen buraya bir tane pırpır yapıyorum. Tepesine düğüm attım yine ve alta iniyorum. Aynı yere. Bu şekilde kanadım oldu. Evet hanımlar, modelimi tamamlayayım. Sonra üst çiçeğin modeline geçelim.
Evet hanımlar, alt modelimi tamamladım. Şimdi hemen üst modelin çiçeğimin yapımına geçiyorum. Evet, şu şekilde yine pudraya yakışan güzel bir ton. Bu şekilde kullandım ben. Bakın şöyle ipimi yine gizleme tekniğiyle devam ediyorum. Düğümümü attım. Bu düğümlerinizi biraz şöyle alta doğru kaydırın hanımlar. Şu şekilde içine yapacağımız pırpırlar sığsın. Buradan başlayın. Şöyle aşağı indirip, evet. Hemen pırpır ile devam ediyorum. Şuradaki ipimi içine alacağım. Evet, bu pırpırım yine kibar bir pırpır olacak. Şöyle küçük. Büyük yapmayın. Evet, hemen tepesine düğüm atarak devam ediyorum. Şu şekilde. <clears throat> Şimdi şuradaki ipimi kesebilirim. Evet, hemen yine aynı yere iniyorum. Buraya kanat yapıyorum. Pırpırıma kanat yaptım. Hemen şöyle geriye doğru çekeyim. Evet. İkinci pırpırımı yapıyorum. Tepesine düğümümü attım. Burayı bu şekilde bu pırpırlarla dolduracağım hanımlar. Ki şu kanatlarınızı yaparken biraz daha bol alırsanız daha dolgun durur. Yaprağınız daha güzel durur. Bu şekilde. Evet. Son bir tane daha yapacağım. 5 tane pırpır yaptım. Kanatlı pırpırımız. Evet. Üst modelim de bu şekilde olmuş oldu hanımlar. Şu şekilde. Hemen bir tane de diğer tarafa yapıp geliyorum.
Evet hanımlar, diğer rengimi de tamamladım. Şu şekilde modelimin bitmiş hali bu şekilde. Şöyle şuradan göstereyim. Deneyecek olan arkadaşlarıma da şimdiden kolay gelsin diyorum. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz, sizler için faydalı bir video olduysa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.